Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Bugünkü videomun konusu doğada nasıl kolay şekilde mangal yakıyorum ve barbekü keyfi yaşıyorum. Ondan bahsedeceğim size. Şimdi böyle gördüğünüz gibi önümde bir kutu var. Bu kutuyu şöyle sizlerle beraber bir açalım istedim. Şöyle önüme aldım. Kutuyu da şöyle kenara alayım. Arkadaşlar ürün gayet portatif, çok da şık da bir görüntüsü var. Hemen kutunun içinden neler çıkıyor ben size onlardan bahsedeyim. Şurada şöyle bir aparatımız var arkadaşlar. Bu aparat böyle yana takılıyor portatif şekilde. Buna mangal yaparken kullanacağınız maşanızı veya alet edevat buraya asabilirsiniz. Bu o işe yarıyor. Burada gördüğünüz gibi iki tane tutma kulpu var. Bu şekilde. Ekipmanları taşımak için sıcak oluyor biliyorsunuz. Yani döküm ızgarayı taşımak için veya iç aparatlarını taşıyıp külünü dökmek için işinize yarayacak iki tane böyle çok sağlam kulp var arkadaşlar. Bunları da şöyle yana alıyorum hemen. Burada hemen bir tane seyyar olarak bir tane ızgaramız çıkıyor. Bunu da kenara alıyorum. Şöyle şu aparatlarla iç hazneyle göstereyim size. Burada böyle gene seyyar olan bir tane iç haznemiz var arkadaşlar. Bunun içine pelet yakıtını dolduracağız. Bir de gördüğünüz gibi gene bu sıcak olacaktır. Şu şekilde kül tepsisi var. Yani gayet temiz ve ince düşünülmüş bir üründen bahsediyorum. Bunları şöyle tekrar yerine koyalım. Dizilimini siz de görün. En alta tepsi geliyor. Üste şu gördüğümüz hazne geliyor. Onun üstüne de arkadaşlar döküm ızgaramız var. Şimdi onu da getireceğim. Üstüne koyacağım. Hep beraber göreceğiz. Yani bu ne işe yarıyor diye soracaksanız da mangal yapmadığınız zaman bu gördüğünüz gibi bunu aynı ev tipi ocak sistemi. Bunu buraya koyduğunuz zaman bunun üzerinde saç tava yapabilirsiniz veya kendi döküm ızgarasını koyabilirsiniz veya çaydanlığınızı koyabilirsiniz, su ısıtabilirsiniz. Çok amaçlı şekilde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bu ürünü kamplarda ateş kutusu olarak da kullanabilirsiniz. İçine peleti koyduğunuz zaman hem ısınmak amaçlı hem görsel amaçlı. Yani biliyorsunuz ateş insanı dinlendiriyor. Biz kamplarda da çok severiz. Ateşimiz sürekli yanar. O amaçla da kullanabilirsiniz.
Şimdi şöyle ürünü yana alayım. Döküm ızgarasını getireyim. Onu da size göstermiş olayım. Ondan sonra beraber ürünü yakalım. Şöyle bir mini tek kişilik bir mangal yakmayı düşünüyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz pelet son zamanlarda çok kullanılmaya başlandı. Pelet de şu gördüğünüz gibi sıkıştırılmış, tamamen doğal arkadaşlar bu. Böyle hayvan yemine benzer biliyorsunuz, sıkıştırılmış. Çamdan üretiliyor, doğal. Böyle gördüğünüz gibi kömürden çok çok daha ucuz ve kalorisi çok yüksek. Şimdi mangal yaptığınız zaman arkadaşlar kömür koyuyorsunuz. Kömür de oldukça pahalı. Şu an bir paketi 100 lira 150 lira civarlarına gelmiş. Güncel kurla konuşuyorum. Ama bu pelet ondan kat kat ucuz arkadaşlar. Bir 15 kiloluk bir paket aldığınız zaman o size fazla fazla yeter. Bu ürünün 2 kilo haznesi var. Komple doldurduğunuz zaman bile çok fazla geliyor arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Yani orantıyı siz kurun. Bu paleti artık sobalarda da kullanıyorlar. Yani bayağı hayatımızın her yerine girmiş durumda. Böyle pratik çözümler bulan firmaları gerçekten tebrik ediyorum. Kampta her zaman odun bulamıyorsunuz. Özellikle kışın yaş oluyor. Yani ormana gittiğiniz zaman ateş yakmak istediğinizde odunlar yaş oluyor. Siz kendiniz aracınızda getirmek istediğiniz zaman araçta çok fazla yer kaplıyor odun, biliyorsunuz. O yüzden böyle pratik çözümlerle bu işi çözmüş oluyoruz. Hem doğada yemek yapmış oluyoruz, hem ısınmış oluyoruz, hem gece ateşiniz yanıyor yabani hayvanlara karşı. Çok güzel bir çözüm. Şimdi bunun haznesine bunu döküyoruz arkadaşlar. Peleti döktük. Ben tek başıma olduğum için çok fazla dökmedim. Haznenin yarısını falan doldurdum. 2 kilo bir haznesi olduğundan bahsetmiştim. Fakat bu 2 kilo yani koca koca bir aileyi hem mangal yaptırır hem çayını demlettirir. O kadar çok. O yüzden ben çok koymaya gerek duymadım. Elimdeki ne? Tüpe takılmış bir pürmüz arkadaşlar. Bunu normal siz jel yakıtlar var biliyorsunuz, mavi renkli oluyor. O şekilde yakabilirsiniz. Veya küçük kartuşlu kamp pürmüzleri var. O şekilde yakabiliyorsunuz. Ben tüpüme böyle bir aparat yaptırdım. Ateşlerimi bu şekilde yakıyorum. Sobayı da bu şekilde yakıyorum. Yani böyle bir şeye ihtiyacınız yok. Küçük pürmüzlerle veya jellerle de ateşinizi başlatabilirsiniz. Ben şöyle hemen pratikliğinden bahsedeceğim size. Saniyeler içerisinde ateşimi yaktım. Şimdi biraz önce kömürden bahsettim, fiyatından bahsettim. Ürünün en büyük özelliği arkadaşlar duman olmaması. İlk yeni yaktığınız zaman ilk ateşlemede biraz duman çıkabiliyor. Ama onun dışında tamamen dumansız arkadaşlar.
Yani şu an ızgara değil ama bir su kaynatmak istesem veya çay demlemek istesem bunu kapalı ortamda bile şu an yapabilirim. Üründen duman çıkmıyor. Normal mangallarda biliyorsunuz, özellikle böyle tabiat parklarında ya da piknik alanlarında mangal yaktığınız zaman her yer duman oluyor. Çevre rahatsız oluyor veya siz rahatsız oluyorsunuz. Sürekli bir göz kapalı mangalınızı böyle yerlemek zorunda kalıyorsunuz. Bunun öyle bir olayı yok. Biraz önce saniyeler içerisinde yaktım. Şu an ben başka bir işle ilgilenebilirim. Yani pişireceğim yemekle ilgilenebilirim veya başka bir işle ilgilenebilirim. Bu şu an kendi kendine yanıyor arkadaşlar. Bunu yerlemenize gerek yok. Veya köz oldu mu, işte kor oldu mu, koyalım mı, koymayalım mı? Veya hadi kömür az geldi, bir daha tekrar tutuşturalım, tekrar kömür atalım, tekrar yerleyelim gibi dertleriniz yok. En kötü peletiniz bitse bile hemen üstüne direkt ekleme yapabilirsiniz. O yüzden benim çok hoşuma gitti. Aynı zamanda bunu şu an ben ateş kutusu olarak da mesela gece yandığını hayal ediyorum. Şu an bile bana bayağı bir ısı veriyor. Hem de görsellik, görüntü olarak çok şık bir tasarımı var. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Şimdi ateşimin üzerine ızgarayı koyacağım. Izgaram ısınsın. Ondan sonra üzerine de etlerimizi koyalım. Bakalım pişirme performansı nasıl. Taşıma kulplarıyla tuttum. Çünkü döküm orijinal bir döküm arkadaşlar. Yani gerçek döküm. O yüzden biraz ağır. Şöyle aparatları hemen taktıktan sonra çıkarıyorum. Hala bir efor sarf etmiyorum. Şimdi döküm ısınacak kendi kendine. Mangal hazır hale gelecek. Diğer türlüsünü düşünemiyorum. Yerlemeyle uğraşıyorsunuz. Her yer duman oluyor. Çevrenizdeki insanlar rahatsız oluyor. Siz rahatsız oluyorsunuz. Sürekli yön değiştiriyor, kaçıyorsunuz. Bakın ben şu an dibindeyim. Yani gerçekten dibindeyim. Şu an ateşe maruzum. Beni hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Ne nefes olarak ne göz olarak hiçbir şekilde yanma yok. Yani tamamen doğal zaten bu peletin üretilme şekli doğal, sıkıştırılmış talaş gibi düşünebilirsiniz. Bunu sıkıştırıyorlar, presliyorlar. Bu da kalorisi çok yüksek hale gelmiş oluyor ve uzun süreler yanıyor. Şimdi ızgaram ısınırken ben de başka bir işle ilgilenebileceğim. Döküm ızgaram artık ısındı. O yüzden hemen şöyle pişireceğim şeyleri koyuyorum.
Hiç insanı yormuyor. Yani mangal bir eziyet haline gelmemiş oluyor. Şöyle döküm ızgaraya koyuyorum. Doğada da barbekü keyfini yaşamış oluyorsunuz. Hiç yerleme derdiniz yok. Kendi kendine pratik şekilde pişiyor. Arkadaşlar etlerimi pişirdim. Şimdi ben yemeğimi yerken arka planda çay demleyeceğim. Gene hiçbir efor sarf etmeyeceğim. O kendi kendine burada demlenecek. Şöyle ızgarayı bu şekilde alıyorum. Izgarayı aldıktan sonra hemen şu ocak başlığını buraya koydum. Üstüne de çaydanlığımı koydum. Aynı zamanda gene firmanın göndermiş olduğu böyle bir ateş kutumuz var. Çalışma prensibi aynı. Şu an sıcak diye dokunamıyorum. İçinde hala yanıyor pelet. Şöyle gördüğünüz gibi zemine zarar vermez. Gene bunun içinde de haznesi var. Peleti koyuyorsunuz. Bunu hem ısınma amaçlı kullanabilirsiniz. Çadırınızın önünde daha pratik şekilde görsel amaçlı ateş olsun diye. Aynı zamanda üstünde hem yemek yapıp hem de çayınızı demleyebilirsiniz. Yemeğimizi pişirdik. Çayımız da burada demleniyor. Ben de şimdi pişirdiklerimi yiyeceğim. Arkadaşlar ürünü açıklamalar kısmına bırakacağım. Beğendiyseniz inceleyebilirsiniz. Gene merak ettiğiniz soruları bana sorabilirsiniz. Cevaplıyor olacağım. Hepinizi seviyorum. Benzer videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz.